Eve giderken ölmüştün. Bir trafik kazasıydı. Kayda değer önemli bir şey yoktu. Ama yine de ölümcüldü. Acısız bir ölümdü. Doktorlar seni kurtarabilmek için ellerinden gelenin en iyisini yaptılar. Ama olmadı işte. Bedenin o kadar parçalanmıştı ki, güven bana, böylesi daha iyi oldu. Ve işte bu benimle tanıştığın andı.
Ne oldu? Ben neredeyim?
Öldün. Lafı dolandırmanın bir anlamı yok.
Bir kamyon vardı ve savruluyordu.
Evet.
Ben öldüm.
Evet. Ama buna canını sıkma. Herkes ölür. Etrafında hiçbir şey yok. Burada sadece sen ve ben varız.
Burası da neresi? Bu sonraki yaşam mı?
Sayılır.
Sen Tanrı mısın?
Evet, ben Tanrıyım.
Eşim, çocuklarım
Ne olmuş onlara?
iyi olacaklar mı?
İşte bu görmek istediğim şey. Daha yeni öldün ve en büyük endişen ailen. İşte bu iyi bir şey. Bana büyülenmiş gibi bakıyorsun. Sana göre Tanrı gibi gözükmüyorum. Sadece bir erkek veya muhtemelen bir kadın gibi gözüküyorum. Belki de belirsiz bir otorite figürü gibi. Endişelenme. Ailen iyi olacak. Çocukların seni her şekilde mükemmel hatırlayacak. Seni hor görecek kadar büyüme zamanları olmadı. Karın görünüşte ağlayacak ancak gizlice rahatlayacak. Açıkçası evliliğim parçalanıyordu. Bir teselli olacaksa rahatlığı için çok suçlu hissedecek.
Peki şimdi ne olacak? Cennete mi gideceğim yoksa cehenneme falan mı?
İkisi de değil. Reenkarne olacaksın.
Aa, öyleyse Hintliler haklıydı.
Tüm dinler kendilerince haklıydı. Benimle yürü.
Nereye gidiyoruz?
Belli bir yere gitmiyoruz. Sadece konuşurken yürümek hoş.
Peki amaç ne o zaman? Tekrar doğduğumda sadece boş bir sayfa olacağım değil mi? Öyleyse bütün tecrübelerim ve anılarım, bu hayatta yaptığım hiçbir şeyin bir anlamı kalmayacak.
Pek sayılmaz. Bütün geçmiş yaşamlarının bilgisi ve tecrübesi senin içinde. Sadece bunları şu anda hatırlamıyorsun. Ruhun muhtemelen hayal edebileceğinden daha muhteşem, güzel ve büyük. İnsan beyni senin olduğun şeyin sadece çok küçük bir parçasını saklayabilir. Bu bir bardak suya parmağını sıcak mı, soğuk mu olduğunu anlamak için batırmak gibidir.
Kabın içine kendinin küçük bir parçasını koydun ve onu geri çıkardığında sahip olduğu bütün tecrübelere sahip oldun. Son 48 yıldır bir insanın içinde bulundun. Bu yüzden engin bilincinin geri kalanını kavrayabilmek için henüz yeterince genişleyemedin. Eğer burada yeterince uzun takılsaydık her şeyi hatırlamaya başlardın. Ama bunu her hayat arasında yapmanın bir anlamı yok.
O zaman kaç kere reenkarnasyon geçirdim?
Ah, çok fazla. Çok çok fazla. Ve birçok farklı yaşantılarda. Bu sefer 540 yılında Çinli bir köylü kız olacaksın.
Bekle. Ne? Beni zamanda geriye mi yolluyorsun?
Yani sanırım teknik olarak. Senin bildiğin haliyle zaman sadece senin evreninde var. İşler benim geldiğim yerde biraz farklı.
Senin geldiğin yerde mi?
Ha tabii ben bir yerden, başka bir yerden geliyorum. Ve benim gibi başkaları da var. Oranın nasıl olduğunu bilmek isteyeceğini biliyorum ama dürüst olmak gerekirse anlayamazsın.
Oh. Ama bekle. Ben zamandaki başka yerlerde tekrar doğuyorsam bir noktada kendimle de etkileşime girmiş olabilirdim.
Tabii her zaman olur bu. Ve iki yaşamda sadece kendi ömründen haberdarken bunun gerçekleştiğini bile bilmiyorsun.
Peki bütün bunların anlamı ne?
Hayatın anlamı, bu evreni yaratmış olmamın sebebi senin olgunlaşman için.
İnsanlığı mı kastediyorsun? Bizim olgunlaşmamızı mı istiyorsun?
Hayır, sadece sen. Bütün bu evreni senin için yarattım. Her yeni yaşamla sen büyüyor, olgunlaşıyor ve daha geniş ve daha büyük bir akıl oluyorsun.
Sadece ben mi? Peki ya diğer herkes?
Başka kimse yok. Bu evrende sadece sen ve ben varız.
Ama dünyadaki tüm insanlar...
Hepsi sensin. Senin farklı reenkarnasyonların.
Bekle. Ben herkesim.
İşte şimdi anlıyorsun.
Ben bugüne kadar yaşamış herkesim. Ben Abraham Lincoln'üm.
Evet ve John Wilkes Booth da sensin.
Ben Hitler'im.
Ve onun öldürdüğü milyonlarsın.
Ben İsa'yım.
Ve onu takip eden herkessin. Her seferinde birini mağdur ettiğinde kendini mağdur ediyordun. Her yaptığın iyi davranışı kendine yaptın. İnsanlar tarafından tecrübe edilen her mutlu ve üzgün an senin tarafından tecrübe edildi veya edilecek.
Neden? Neden bunların hepsini yapasın?
Çünkü bir gün sen de benim gibi olacaksın. Çünkü sen busun. Sen benim türümden birisin. Sen benim çocuğumsun.
Vay! Ben bir tanrı mıyım?
Hayır, daha değil. Sen bir fetüssün. Hala büyüyorsun. Tüm zaman boyunca her bir insanın hayatını yaşamış olduğunda doğmak için yeterince büyümüş olacaksın.
Peki koca evren sadece...
Bir yumurta.
Şimdi bir sonraki hayatına geçmenin zamanı.